Bugün Pet Simulator doksan dokuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Pet Simulator'ın içinden geçeceğiz. Auto farm alıyorum ve bu gördüğünüz gibi ta doksan dokuzuncu kapıya kadar gideceğiz. Rebirth atacağız. O zaman ne bekliyoruz? Bekliyoruz çünkü sen hala videoya like atmadın. üç saniyen var. O zaman haydi başlayalım. Gördüğünüz gibi burada yetmiş beşinci yerimizde Rebirth Tree'miz var. üçüncü Rebirth'ümüz burada. Buralarda acaba bir Shiny Pet, Shiny Patty bulabilir miyiz acaba diye araştırıyorum ve buldum. Gördüğünüz gibi tam bunun arkasında. Alıyorum. Ve buradan sonra da The Index var. Index'ten Index Coins kasabiliyoruz ve Ve ben hiçbirini alamıyorum. Çünkü yüzde ikisi var daha. Hepsi, hiçbiri yok resmen. Hangi bölgeye geçiyoruz? yetmiş yedinci bölgemiz. yetmiş yedinci bölgemizde Magic Machine'imiz var. Gördüğünüz gibi buradaki, e, Magic dolu kovamızı ve bunu birleştirip mesela Huge Potion, Charm Stone veya Magic Orb yapabiliyoruz. Tamam, gördüğünüz gibi acaba buralarda Shiny Patty var mıdır? Sanmıyorum. Yokmuş. Tamam, neyse, bir sonraki bölge ve burası altı açılıyor, yani dungeon. Dungeon'a giriyoruz, gördüğünüz gibi karşınızda dungeon'ımız ve burada Free Diamonds ödülümüz var. yedi, yedi bin beş yüz tane diamond veriyor ve burada da dungeon böyle ve Adventure Dig Site. Evet, gördüğünüz gibi burası normal Dig Site'dan daha iyi ve ben burada kıramıyorum çünkü benim tahta küreğim yetersiz. Ve bu dungeon'ın geçtikten sonra da seksende yani Treasure Dungeon'a geçiyoruz. Bir dakika ya. Dungeon.
What?
Ha, burası dungeon girişiymiş yetmiş sekiz. Ondan sonra seksene da, e, Treasure Dungeon, yani hazine dungeon'ı, buraya geliyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi bunlar kırılabiliyor. Ve burada bir sonraki bölgemiz, yani ismi de Empyrean Dungeon. Ve Dungeon'dan çıkınca da, hayır, çıkmadan önce son bir tane var, o da Mythic Dungeon. Yani ben niye Shiny Patty aramaya çalışmıyorum ya? Belki buralarda Shiny Patty vardır. Var mıdır? Shiny Patty'yi aldım gördüğünüz gibi. Karşınızda yukarıya çıkıyoruz ve buranın da ismi Cotton Candy Forest, yani Şeker Diyarı. Şeker Diyarı'na hoş geldiniz. Ve burada bedava potion ve görev, görevi tamamlamışım. Ben de gördüğünüz gibi altı rankım. Yani çok fazla uğraşmadım kasmak için. Burada shiny şeyimizi gördüm az önce. Tamam, alamıyorum. Uzanamıyorum. Tam uzandım. Şu an şimdi devam ediyoruz. Ve bu bölgemizin ismi de Gummy Forest. Yani jelibon. Evet, jelibon. Çikolata şelalesi burası da gördüğünüz gibi.
Çikolataya benzemiyor ama neyse. Ve burada da bir tane shiny pati gördük. Hemen onu alalım. Kaçırmayalım. Yetişemiyorum ve aldım. Karşınızda Lucky Blocks, yani Toys and Blocks arasındayız ve gördüğünüz gibi burada bunları kırıyoruz. Ben petlerimi takayım şimdi. Hadi gelin petler, dalın şuna. Tamam, şimdi bunu doldurmamız lazım. Bunu her doldurduğumuzda siyah bir tane şey veriyor. Arkadaşlar şu an Rainbow Lucky Block geldi ve Aa, siyah geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an siyahı kırmamız lazım. Umarım yetişiriz. Olmadı. Bravo bize. Evet, neyse devam ediyoruz ve buradan sonra da Karnaval, karşınızda karnaval. Gördüğünüz gibi burada bir tane Luna Park için bir dönme dolap var ve gördüğünüz gibi oturunca buradan da free enchant'ı alıyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi iki tane coins üç verdi bize. Geçen de bana coins dört müydü, strong pass miydi, ondan vermişti. Ve burada acaba bulabilecek miyiz bir tane shiny pati? Maalesef bulamadık. Burada birisi muz yemiş atmış. Tamam, ve bir sonraki bölge yani bulutlar. Yani bulutların ardındayız şu an. Ve burası da bulut bahçesi. Acaba burada shiny pati bulunabilir mi? Büyük ihtimal yoktur. Nereye gizleyecekler bunlar? Nereye gizlediniz yoksa ha? Burada bir yerde gizlediniz mi yoksa? Yok, burada değil. Ana, orada ben ne gördüm? Aa, cennet evleri. Ben cennet evleri diyorum bunlara. Ve ileride cennete giriyoruz resmen, baksanıza. Ve buradan cennetten ileriye doğru gidiyoruz. Oyunum yüklenmiyor. Acaba ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Ve roket çıktı arkadaşlar ve roket tek world'e doğru gidiyor büyük ihtimalle. Hadi bakalım oraya doğru gidelim. Diyor ki uçuş için hazırlanıyor ve bir sonraki update'te de uzaya gideceğiz. Ya oyuna böyle bir şey eklemeyecekleri için tabii ki de like atmayacaksınız. Anacığım. Hayır, geri ışınlan, geri ışınlan. Oha, merdivenlere ışınlandık ve gördüğünüz gibi boşluğa ışınladı bizi. Ve oyunu bozduk. Oyunu bozmak benden sorulur. Hoşçakalın. Bay bay.